Arkadaşlar selam. Yeni bir kimdir nedir videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Normalde bildiğiniz gibi D C ile gidiyorduk. Sonra e, Yoda türüne giriştik Star Wars'a. Star Wars'tan devam etmek istedim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bugünkü videomuzun konusu Darth Talon olacak. Darth Talon kimdir, nedir onu anlatacağım sizlere. Şimdi Darth Talon Yavin sonrası, Yavin Savaşı sonrası yüz otuz yedide Darth Krayt'ın e, yeni bir Sith oluşumu olan Tek Sith'in de e, Sith Lady'si kendisi. Bir Little Twi'lek veya Twi'lek diye okunuyor sanırım. Bir türlü telaffuz etmekte zorlanıyorum Twi'lek veya Twi'lek'i. E, bir Little Twi'lek kendisi. E, kafası ve Lacus da dahil olmak üzere e, kendi vücudu her biri tören dövüşünden kazanılan ve e, Darth Krayt tarafından yapılan e, dövmelerle dolu, Sith dövmeleriyle dolu. E, bir Sith çırağı olarak başka bir Twi'lek Sith Lord'u olan e, Darth Ruin'le birlikte eğitim görüyor, gördü kendisi. Talon, e, Krayt'ın üzerinde tamamen bir Sith olmadan önce e, Darth Ruin'u Krayt'ın emri üzerine e, ışın kılıcı darbesiyle öldürüyor ve e, Krayt'ın Sith birliğine katılıyor böylece. E, Talon'un sarsılmaz sadıklığını fark eden Krayt onu iki elinden birisi yapıyor düzeninde. E, ve Kara Lord'un özgür iradesinin bir uzantısı haline getiriyor. E, bu kapasitede Talon kendini diğer bir el olan Nart e, Nil'le çalışırken buluyor. Yani beraber çalışıyorlar. E, Talon kaçak Jedi Jade Skywalker, Kate veya Jade tam telaffuzunu bilmiyorum. E, Kate Skywalker'ı yakalayıp e, Tek Sith'i terk edene kadar kendi çırağı yapıyor Skywalker'ı. E, Talon Krayt her zaman sadık bir isim olmuştur. E, Darth, Darth Velox e, Tek Sith'i ele geçirmeye çalıştığında bile e, Krayt'ın dirilişine yardım edip e, Nil'le birlikte Krayt'la eski sesi arasında duran Sith'lerle savaşarak Krayt'ın gücüne dönüşüne tanıklık ediyor. E, Krayt'ın sonunda Coruscant Savaşı'na düşmesiyle e, Tek Sith'in geri kalanı gibi inzivaya çekiliyor ve e, çalışmalarını gizlice yürütüyor. E, karakterin hikayesi bu şekilde.
Bayağı kısa bir video oldu. Ee, Cade Skywalker'ı çırağı olarak alıyor. Dediğim gibi kısa bir süreliğine yani. Cade Skywalker kısa bir süreliğine e, Sith oluyor. Daha sonra tekrardan aydınlık tarafa geçiyor. E, Cade Skywalker Walker kimdir diye soracak olursanız da e, Luke Skywalker'ın soyundan gelen bir Skywalker yani. Onun Luke Skywalker kendisinin atası. E, bir ara George Lucas özellikle Darth Talon'u e, kanonda görmek istiyordu. Yani bu son üçlemede e, yer alması planlanıyordu Darth Talon'un ama iptal oldu nedense. E, yani muhtemelen Talon olsaydı Cade Skywalker da olurdu diye düşünüyorum. Çünkü hikayeleri aynı. Ortak yani. Krayt da olabilirdi. Belki bilmiyorum, hala olabilir yani. Farklı şeyler yaparlarsa, işlerlerse. Ama şu anlık kendisi bir Legend karakteri. Ee, kanona tabii geçer mi geçmez mi bilmiyorum ama geçerse güzel olur. Benim sevdiğim bir e, Sith karakteridir. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir e, kimdir videosuyla daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.